Herkese günaydın arkadaşlar. Videoyu lastikçide başlatıyorum. Her zaman her zaman böyle normal yerlerde başlatmak olmaz diye düşündüm. Ben Esra, kanalıma videoya hoş geldiniz. Şimdi bugün bir video başlatacaktım. Sabah anneme geldim. Böyle bir gün içinde birlikte bir şeyler yapacaktım. Ama tabii ki e, geldiğimizde annemin lastiğinin patlamış olduğunu görünce e, Volkan hemen yedek lastiği taktı. Şimdi e, lastiği yaptırıyoruz. Oradan kahvaltıya geçeceğiz. Sonra birkaç işimiz var. E, gün içinde yine kamerayı açarım diye düşünüyorum. Sesim çok az geliyor. Şimdi lastik işini hallettik arkadaşlar. Kahvaltıya gidiyoruz. Ee, burada bizim Mamak'ta yakın bir yerde yaptığımız kahvaltı yeri var. Oraya gideceğiz. Orada bir kahvaltı yapacağız. Ardından kuyumcuda bir işimiz var. Sonra da kıyafet bakmaya gideceğiz. Hem bayram için hem de e, abimin sözü olacak onun için. Arkadaşlar burası böyle e, Üreğil'in Millet Bahçesi. Çok güzel, hem piknik alanları var, hem parklar var, hem de böyle içerisinde e, belediyeye ait bir restoran tarzı yer var ve kahvaltısı da çok güzel. Size yine geçince de çekerim. Bugün böyle bayağı kalabalık, muhtemelen insanlar piknik yapmaya gelmiş. Şu arkadaki ne var? Kahvaltısı böyle arkadaşlar. Sanki bir, bir çeşit yok muydu başka? Bana mı öyle geldi? Bir de çayımız gelecek. Hatta şöyle bir fotoğraf da alayım. Nasıl? Tatlı o kadar güzeldi ki direkt başladık. Eğer buraya gelirseniz arkadaşlar kanolisini mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel. Bu arada yediğimiz tatlıcı arkadaşlar hamam önünde. Biz gelmişken hem babamı ziyaret ettik hem de birazcık turluyoruz. Annemi çok özlemiştiniz. <laughs> Kuyumcuda işlerimiz vardı. Onları hallettik. Sonra babam bize yemek ısmarladı. Şimdi de bir tatlımızı yedik. Saate akşam ettik zaten. Bugün harbiden zaman çok hızlı geçti. Şimdi bir yerde güzel bir e, böyle eşarp, şal vesaire satan bir yer var. Oraya bakacağız. Oradan da eve geçeriz herhalde. Pulu ne kadar hoş. Değil mi?
Esra bak orada renklere bak.
Aa, çok hoş.
Şu, birkaç tane alayım bence. Bak şu desenlilerin kenarına yapmışlar ya bunlar da.
Bak bunları şey olarak da kullanabilir şunlara. Boynuna asmalık hani fular olarak yazlık elbiselerde falan.
Evet işte. Evet.
Annem geline çeyiz yapma dersin.
Onlar da var anne.
Tamam bırak onu hadi.
Siyah mı? Siyah benim çok tüy şey oluyor.
Ha, başka renk alayım.
Tüy oluyor Leo'dan dolayı ama başka renk olabilir.
Ah bak, pembe yaptırdım Ece'ye.
Pembe ne kadar tatlıymış.
Pembeyi sana, sana alayım o zaman. Ece'ye kırmızı alayım.
Pembe takar mı ama yüzüme gider mi benim? Bakın arkadaşlar böyle el yapımı çok güzel e, yazmalar gördük. Hatta biz lilalısını aldık. Ama çok hoşuma gitti. Fiyatları da yüz elli lira. Bir tane abla yapıyormuş e, kızını üniversitede okutan.
Tamam.
Seçtiğimiz modeller böyle.
Şu çok hoş değil mi?
Evet çok güzelmiş bu. Yani renklerini falan o kadar güzel yapmışlar ki. Bir de bu çiçeklisini aldık. Bu şekilde.
Bak.
<laughs> Bir de böyle bandanalar varmış arkadaşlar. Bunlardan aldım. Az önce içerideki abla diyor ki abime bohça yapmak için bir şeyler alıyoruz. Güneş tersime geldi. Ondan sonra e, diyor ki <laughs> o arada da diyor sen götürüyorsun gibi geldi. Anne öyle mi? Doğruyu söyle ya. Öyle mi gözüküyor?
Hayır canım.
Alakası yok arkadaşlar.
Benim kızım her zaman tok gözlü.
Tabii ki yani. <laughs> Annem zorla ödüyor. Yoksa hayatta şey yapmam.
Götürürse de helal olsun. Ne olacak babasının parası.
Bugün kuyumcudan bir şeyler aldım. Ondan sonra babama gösteriyorum. <laughs> Ama asla kendim aldığımı söylemedim şimdi. Onların kuyumcusuydu. Ondan sonra babam e, babam baktı hiçbir şey demedi. Çok güzelmiş falan dedi. Baba dedim ya senden aldığımı mı düşündün dedim. Diyor ki öyleyse de canı sağ olsun ne olacak diyor. Böyle söylemesi yeter zaten. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Gidiyoruz.
Sabahtan beri Ankara dört mevsimi yaşadı herhalde. Bir ara kuyumcudayken o kadar karanlıktı ki ben akşam oldu sandım.
Evet evet.
Fark ettin mi? Çok karanlıktı dışarısı.
Ve aradan kaç saat geçti şu anda. Dur önüne.
Aynen. Ya görüyorum ben. <laughs> Alışkınım.
<laughs> Video çekerken ağaca çarptı.
Öyle. Neyse dur kapatayım, bir yere geçince açarım. Arkadaşlar sonunda eve gelebildim. Gerçekten aşırı yoruldum. Yani market alışverişi yapacaktım ama asla gidesim gelmedi. Muhtemelen yarın gideceğim. Ee, evde de bayağı bir şey eksik. Hatta dedim ki bugün liste çıkarayım en iyisi. Çünkü gereksiz de çok şey almak istemiyorum. Genel bir liste çıkarayım. Güzel olur. Yarın da gideriz. Güzelce onları alırız. Zaten yarın da birkaç işim var. Cuma günü mezuniyetim var. Onun için kıyafetimi falan terziye vermem gerekiyor. Ee, o yüzden böyle bir koşturma olacak yarın benim için. En son annemi e, eve bırakırken bir mağazaya uğramıştık. Oradan da kendime bayram için güzel istediğim tarzda bir elbise buldum. Zaten beyaz bir şeye bakıyordum. Onu almış oldum. Yine eve gidince aldıklarımı size gösteririm.
Ee, şimdi ineceğim ve eve gidince de biraz böyle mutfak falan toplarım diye düşünüyorum. Allah, sınavlar bitti ama benim koşturma yeni başlıyor yani. Gerçekten bakmayın sınavlar varken böyle çok bunalıyorum ediyorum ama sonrasında yani sınavlar olmadığı zamanlarda da yani zaman nasıl geçiyor hiç anlamıyorum. Gerçekten o kadar çok bir iş çıkıyor, koşturma çıkıyor ki çok mutsuz değilim bundan yana. Hani hareketli olmak iyi geliyor ama zaman çok hızlı geçiyor böyle olunca da. Böyle işte şimdi enerjimi toplayıp biraz yukarı çıkalım hadi. Nasıl özlemiş, nasıl bu çocuk? Anneciğim, özledin mi? Özledim. Ben de seni çok özledim. Oğlum. Annem. Şöyle hemen aldıklarımı göstereyim size arkadaşlar. Ee, şöyle bir yazma buldum. Leopar desen çok hoşuma gitti. Siyah şeylerin üstüne falan takarım diye düşündüm açıkçası. Bunu aldım. Yine şununla e, şunu şu bandana tarzı bir şey. Bunu annem aldı. Bunu da annem aldı. Bunlar çok hoşuma gitti böyle evde takmak için. Beyazların üstüne ya da işte açık renk elbiselerin üstüne. Bunları aldım. Bir de bayram için artık giydiğimde sürpriz olsun. Şöyle beyaz bir elbise aldım. Dediğim gibi beyaz bir elbise istiyordum zaten. Hoşuma gitti. Bir tık kalın gibi. Ama yani bayramda giyilir herhalde diye düşünüyorum. Bu sene böyle perde desen mi denir buna artık ne denir bilmiyorum. Güpürlü tarzda elbiseler çok moda oldu. Yani üzerime giydiğimde de çok beğendim. Ee, bayram için böyle güzel olur diye düşündüm. Oo, arabanın içi aşırı sıcak. İnanılmaz sıcak. Hemen camı açmalıyım. Dışarısı da çok sıcak ama dışarıda yine güzel bir hava var. Ama tabii ki güneşte kaldığı için araba aşırı e, ısınmış. Şimdi arkadaşlar sabahtan beri evdeydim. Evde bir sürü iş hallettim. Yani kendimce bir sürü. Dün çok kötü olmuşum. Dün ne kadar yorulmuştum biliyor musunuz eve geldiğimde? Yani böyle hiç kendime gelemedim. Bir film açmıştım Volkan'la izleyelim diye. O tek başına izledi. Öyle işte şimdi bugün halletmem gereken bir sürü işlerim var. Yarın mezuniyetim var. Ee, o yüzden şimdi mezuniyet için giyeceğim kıyafeti asla içime sinmedi bu arada. Aldım ama maalesef kaldı öylece. Keşke daha erken değiştirseydim. Yetişmez etmez diye. Kaldı yani. Yani bana çok uyan bir elbise olmadı. Hani fizik açısından. Ee, bir saniye kapıyı aramam lazım. Otoparkın kapısına e, yeni bir sistem getirdiler. Arayarak açıyoruz. Çok iyi oldu. Çünkü anahtar olmadığı için asla otoparka park edemiyorduk. Bu arada yüzüme hiçbir şey sürmedim. Sadece güneş kremi sürdüm. Yani maalesef yine de değiştiremedim. Yarın giyeceğim diye düşünüyorum. Zaten cübbe giyeceğim için cübbenin içinde de çok belli olmaz bence.
Ee, onun ama e, onun paçalarını terzide yaptırmam gerekiyor. Aşırı uzun yani, yarın düşüp de bir sakatlık çıksın istemiyorum. Öyle arkadaşlar. Onun dışında başka e, üzerine bir tane böyle bir eşarp tarzı bir şey alacağım. Şal almayacağım muhtemelen. Eşarp daha çok yakışıyor bana diye düşünüyorum. Gelmeyin bu kadar hızlı kardeşim. Ondan sonra bir de kuyumcuda anneannemin saati vardı. Onu alacağım. Ardından bankadan kartımı alacağım vesaire. Akşama market alışverişi yapacağız. Ama ondan önce bir saçımı kestirme fikrim var. Yapar mıyım, yapmaz mıyım, o enerjiyi bulur muyum bilmiyorum. Buna artık bakacağız yani çünkü bunun acelesi yok çok. Bu şekilde bir gün olacak. Şimdi önce terziyle, önce terzi işini halledelim, sonra kuyumcuya uğrayalım. Dönüşte alırız diye düşünüyorum eşarbı. Görüşürüz. Terzi işi tamamdır. Bugün hemen akşamüstü alacağım onu. Ee, şimdi diğer işlerimizi halletmeye. Arkadaşlar şimdi eşarpçıdan şuradan eşarbı da hallettim. O kadar kalabalıktı ki çekemedim. Artık şeyde çekerim. Eve geçince çekerim diye düşünüyorum.
Şöyle ben şimdi yüksek fiyatları işporta içerisine atıyorum.
Şimdi arkadaşlar banka işlerini de hallettim. Sabahtan beri hiçbir şey yemediğim için saat şu an beşe geldi ve karnım çok acıktı. Aslında çok da arada bir saat yani böyle birkaç saat sonra da belki Volkan'la yeriz diye düşündüm. Ama onun da bazen belli olmuyor. Geç geliyor. O yüzden hemen burada A V M varken e, girip hamburger yemeye karar verdim. E, saç işini de muhtemelen erteleyeceğim gibi gözüküyor. Öyle işte, sonra da market alışveriş yapar eve geçeriz. Arkadaşlar o kadar acıktım ki kendimi direkt burger'a attım. Biraz kalabalık ve ses var. Yemeğimi yiyip hemen e, market alışverişini yapıp eve geçmek istiyorum. Sonra sizinle birlikte alışverişe bakar, e, birlikte dolabı yerleştiririz diye düşünüyorum. Arkadaşlar eve giderken yol üstünde pazar buldum. İyi oldu. Şimdi manavdan alacaklarımı buradan alacağım direkt. Allah var ya, kolum koptu arkadaşlar. Çekemedim, tek başıma olunca tek kişi. Aldım ama. Önce var ya bir kere falan pazara gitmiştim diye hatırlıyorum. İlk evlendiğimde Leyla anneyle gitmiştik. Onun dışında hiç gitmemiştim. Hep gidesim vardı. Bugün böyle pazara denk gelince sevindim. Çünkü şöyle ki e, mecbur bugün alışveriş yapacağım için yani ne denk gelirse artık oradan alacaktım ama pazar olması beni mutlu etti. Şimdi markete geldim arkadaşlar. Şu onun üç katlı pasta tabanını gördüm. Ee, hoşuma gitti. Alırım belki iki kişilik kendimize pasta yapmak için güzel olur diye düşündüm.
Bir de şöyle fesleğenli saksı aldım. Onun dışında arkadaşlar bir part e, poşet çıkardım ama bunun gibi yani bir iki üç tane daha var. Gerçekten o kadar yoruldum ki yani çok yoruldum ya. Bünyem o kadar alışık değil ki artık böyle dışarı çıkmalara. Ah, şöyle bir köşeye atasım var. Volkan da dedi ki bugün yemek hazırlama, dışarı çıkalım. Benim en sevdiğim yerlerden birisi Ciğerci Apo'dur. Gerçi oraya gitmeye hiç gözüm yemediği için dedim ki yakınlarda ona benzer bir yer var. Oraya gidelim. Orası da çok güzel. Öyle yapacağız galiba ama yani gerçekten çok yorgunum. Hep böyle oluyor. Benim canım ne zaman dışarı çıkmak istese Volkan'ın canı istemiyor. Şimdi mesela o teklif etti ama benim canım hiç istemiyor ama teklifini reddetmemek için gideceğim tabii ki. Size market poşetlerini de artık gelince gösteririm diye düşünüyorum. Şimdi birazcık dinleneceğim. Arkası çok karışık arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi size marketten aldıklarımı açacağım tek tek. Ee, bir tane bir tane şöyle pişirme kağıdı aldım. Kullandığımız şey aldım, Lipton'un. Bunu göstermiştim zaten. üç katlı pasta tabanı varmış Uno'nun. Uno güzel olur diye düşündüm. E, pasta yaparım diye düşündüm. Şöyle krem şanti ve e, çikolatalı sos varmış. Beğendim. Çok kötü olmuş. Fesleğen aldım ve şöyle bir süzgeç aldım. Sleepy'nin mendillerinden gelmiş, altmış liraya düşmüştü yüzlüsü. Onu aldım. Ve her yirmi beş liralık alışverişe kırk iki liraya düşüyordu Yumoş. Bundan dört tane aldım. Vanilyalısını ben çok seviyorum. O yüzden dört tane aldım. Muhtemelen zaten bu dördünü kullandıktan sonra bıkarım gibi düşünüyorum. Şöyle Leo'ya e, ödül maması aldım. Limonata aldım. Şöyle fesleğeni koymak için minik bir saksı aldım. Şöyle bir köri aldım. Bir tane tavuk bulyon, bir tane de et bulyon aldım. Şöyle bir ice aldım. Yine şöyle kasa arkası ürünü dörtlü süt çok uyguna düşüyordu Pınar'ın. Ondan aldım. Şöyle beş litrelik bir sıvı yağ aldım. Salatalık aldım. Şöyle Volkan'a iki tane atıştırmalık. Ekmekler aşırı ezilmiş. Şöyle sandviç ekmeği aldım. Şöyle mercimek aldım. Salatalar için konserve mısır.
Şöyle evde bulunsun diye e, çavdarlı ekmek aldım. Bir de normal ekmek almayı düşünüyordum ama onu bulamadım. Ondan da alıp buzluğa atmayı düşünüyorum. Şöyle sucuk aldım. E, ezine peyniri aldım. Kaşar peyniri aldım. Şöyle sosis aldım. Yine buna sosisli yaparız diye düşündüm. üç tane falan salam aldım. Şöyle üçgen yufka aldım. Benim üçgen yufkası güzel oluyor. Ben bir de böyle sabahları kızartılmış börek çok seviyorum, sigara böreği. iki tane krem aldım. Bim'in bu çikolatalarını bayramda keşfetmiştim. Denemediyseniz deneyin. Gerçekten şeye çok benziyor. Bu Ferrero Rocher var ya, onlara aşırı benziyor. Ee, yani bir paketi falan, iki paketi kendim bitirmiştim sadece. <laughs> Şimdi de yine üç paket aldım bulmuşken. Şu Sekin e, zeytinli kekikli olan sosunu aldım. Yoğurt aldım. Süzme peynir. Şöyle kahvaltılık kokteyl domates. Küp şeker. Şöyle meyveli sodalardan aldım. Volkan çok seviyor bunları. Şöyle bardak e, poşet çay aldım. Bunlar sabah kahvaltılarında iyi oluyor. Süzme yoğurt, çöp poşeti ve küçük boy çöp poşeti. Şöyle bir salça. Mısır nişastası. Kurban geliyor diye şöyle buzdolabı poşeti aldım. Ve Bim'den de son olarak şöyle e, sprey yağ şişesi aldım. Bu özellikle airfryer'lar için çok iyi oluyor. E, onun için aldım. altmış lira gibi bir fiyatı vardı sanırım, Kumtel'inmiş. E, Bim alışverişim bin dört yüz lira tuttu. Şok'takilerde altı yüz küsür lira tuttu. Pazardan aldıklarımı göstereceğim. Pazardan şöyle roka ve semizotu aldım. Erik aldım. E, yeşil soğan ve kıvırcık aldım. E, mısır aldım. Çilek aldım ve domates aldım. E, nektarin aldım. Havuç aldım ve limon aldım. Bir de patates ve soğan var. Muhtemelen pazarda da bir e, üç yüz liraya yakın harcamışımdır diye düşünüyorum ya da iki yüz elli falan. Ve en sonunda Pet Shop'a uğrayıp Leo'ya alışveriş yaptım. Şöyle bir bir kiloluk mama. Bu arkadaşlar iki yüz lira olmuş. Şöyle konservelerden aldım altı tane. Şöyle puding aldım. Ve bir de on litrelik kum aldım. Toplam Leo'ya da dört yüz elli lira verdim. Yani bugün toplamda sanırım iki bin yedi yüz liralık falan bir alışveriş oldu. Ve görüyorsunuz ki bunun içinde normal temizlik deterjanları yok. Et, et, tavuk vesaire hiçbir şey yok. Ee, çok üzücü yani ama böyle maalesef.